Günaydın. Destek'le Piyasalar Podcast'ına hoş geldiniz. Ben Destek Yatırım Araştırma Direktörü Gökhan Uskay. Bugün günlük bültenimizde öne çıkardığımız başlıkları ve piyasaları hep birlikte değerlendireceğiz. Dün Amerika piyasalarında Nvidia'nın finansallarıyla birlikte vadelerin güçlü bir başlangıç yaptığını belirtmiştik dünkü podcast'imizde. Akşam da seans açıldığı zaman yukarı yönlü bir hareket vardı. Nvidia hisse senetlerinde günün başında %5'e yakın bir yükseliş yaşansa bile kapanışı %3.2 düşüşle oldu. Yani Nvidia'nın güçlü 3. çeyrek sonuçları da yapay zeka hisselerine yönelik endişeleri gidermedi. Ardından Fed'in merakla beklenen Eylül ayı tarım dışı istihdam rakamları vardı Amerika'da. 50-55 bin bandında beklentiler yoğunlaşıyordu. 119 bin ile beklentilerin üzerinde gerçekleşti. İşsizlik oranlarının 4.3'ten 4.4'e yükselmesi de iş gücü katılım oranının yükselmesiyle alakalıydı. Fakat Eylül ayındaki tarım dışı istihdam rakamlarının beklentilerin iki katının üzerinde gelmiş olması, Fed üyelerinin açıklamaları ve Fed tutanakları da Aralık ayında bir faiz indirimi ihtimalini ortadan kaldırması ya da azaltması diyelim anlık olarak Amerika borsalarında sert düşüşlere yol açtı. Dow Jones'ta binde 84'lük düşüş, S&P 500'de %1.56 ve Nasdaq'ta 2.38 oranında kayıplar mevcuttu. Nvidia haricinde Walmart'ın karları vardı. Orada da beklentileri aşan güçlü kar rakamlarına rağmen diğer perakende şirketlerinin zayıf kar görünümleri burada da bir belirsizliği ortaya koydu. Yani haftanın son gününe gelirken Amerika'da teknoloji hisse senetlerindeki endişeler devam ediyor. Bu dünyayı da sarmış vaziyette. Asya piyasalarına baktığımız zaman da en büyük teknoloji yatırımlarının merkezi olan Japonya'da Nikkei'de SoftBank %10'a yakın düşüş içerisinde ve teknoloji şirketleri de %2'nin üzerinde Asya'da kayıplara yol açıyor. Haftayı da bu şekilde teknoloji şirketlerine yönelik endişelerle kapatıyoruz. Yurt içine geldiğimiz zaman daha olumlu bir tablo var. Yani bu hafta içerisinde hala yapay zeka hisse senetlerine, teknoloji şirketlerine ilişkin aşırı endişelerin Avrupa borsalarını ve Amerika borsalarını düşürdüğünü, yurt dışını düşürdüğünü gözlemlerken Borsa İstanbul son bir haftaya %3.18 yükselişle birlikte giriyor. Burada da BIST 30 endeksindeki hisse senetlerindeki yükselişe bakarken gene son bir haftaya %3.44'lük bir artış var. Likit Banka Endeksi, yani en büyük banka hisse senetlerinden oluşan endeks de %5.16 ile buna önderlik ediyor. Borsadaki yükselişin ağırlıklı olarak 30 kağıtlarında ve büyük ölçekli hisse senetlerinde ve bankaların önderliğinde olduğunu görüyoruz ki bu bir 2025 yılı içerisinde sürekli bir şekilde BIST 100 dışını ön plana çıkardığımız, BIST 100 dışında bir momentum hareketi olduğumuz trendin değiştiğini gösteriyor. İlk defa piyasa yükselirken 30 kağıtları bu kadar ön planda, bankacılık sektörünün arada Merkez Bankası'nın faiz kararıyla birlikte ön plana çıkardığını görsek bile bu kadar genişe yayılan, holdinglerin de işin içerisine girdiği, sanayilerin de desteklediği bir yükseliş hareketi görmemiştik. O yüzden de bu bir trend ve tema değişikliğine işaret ettiğini söyleyebiliriz. Ve bu hacimin de ağırlıklı olarak BIST 30 kağıtlarına kaydığını görüyoruz. Diğer dikkat çeken bir olaysa, yani bir artık 2025 momentum senesinden 2026 kar ve büyüme odaklı bir seneye geçtiğimizin diğer bir göstergesi de BIST 100 dışının endeks %3.18 yükselirken binde 54 oranında değer kaybetmiş olması. Yani yan hisse senetleri de Borsa İstanbul yükselirken değer kaybetti. Burada iki tane tema var. Tahvil faizlerindeki dün yaşanan düşüşü de söylemiştik. Dün gene Merkez Bankası tahvil piyasasında gene yabancının ilgisini olduğunu gösterdi. İki hafta sonra hisse senedi piyasasında yabancı satışta olsa bile burada gene yaklaşık 500 milyon dolarlık her hafta bir tahvil piyasasına giriş önemli. Bu da tekrar dezenflasyon ortamının fiyatlara tekrar fiyatlandığını gösteriyor açıkçası. Bankalardaki yaşanan yükselişte, tahvil faizindeki yaşanan yükselişte aslında bizim yurt dışından bağımsız sağlıklı bir trend değişimi ve trend içerisine gireceğimizin işaretleri. Tabii bu yurt dışı piyasalar bozulduğu bir ortamda bir miktar daha zor oluyor ama gene endeksin dünkü bankalardaki yaşanan yükselişin devam etmesi, geri çekilmenin 10.900'ü ile ilgili ile sınırlı kalması ki 11.000 ve 11.200 direnci gerçekten kuvvetli dirençler. Bir trend değişimi için trendi değiştirebilecek düzeyde dirençler. Yani işlem hacmi 125 milyar TL geçilmesi bu dirençlerin çok da fazla mümkün olmadığını, bir miktar daha hacmin ve katılımın olması gerektiğini düşünüyoruz. Ama bu haftaki yaşanan para girişi önümüzdeki hafta Kasım ayı enflasyon beklentilerinin bir miktar daha piyasa anketleriyle birlikte ortaya çıkmasıyla birlikte bu hareketin de güçlenebileceğini ve 11.000 ve 11.200'ün de üzerine kırılıp Aralık ayını çok daha iyi bir noktada kapatabileceğimizi düşünüyoruz. Yani endeksin yükselişi banka ve holdinglerden olacağı için de bugünkü günlük öneri de gene bankacılık özelinde yaptık. Garanti Bankası, Yapı Kredi Bankası ve İş Bankası'nın günlük hisse senedi önerilerini eklerken hem net aktif iskontosu yüksek olan hem de Akbank'ın ana hissedarı olan Sabancı Holding'in de günlük hisse senedi önerilerinde yer verdik. Destek yatırımın avantajları, hisse önerileri ve bültenlerimiz için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi unutmayın. Herkese iyi seanslar ve şimdiden herkese iyi hafta sonları dileriz.